Merhaba arkadaşlar, EDİZON Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde de yine denklemler ile alakalı yeni nesil soru tarzı dediğimiz arkadaşlar problem tarzı sorular çözmeye devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, Çanta Yayınları'nın sekizinci sınıf L G S Matematik Etkinlikli Kazanım Soru Bankası'nın e, arkadaşlar bir önceki dersimizde bu sayfalarını çözmüştük. Şimdi ise arkadaşlar bu sayfalardaki yeni nesil tarzı dediğimiz o grafik problem tarzı soruları arkadaşlar e, çözmeye çalışacağız ve sizi e, adım adım diğer öğrencilerin daha da çok önüne geçirmeye çalışacağız arkadaşlar. Dersimize başlamadan önce YouTube kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Videoları beğenip yorum yapmayı ve bizlerle sosyal medya hesaplarına irtibat kurmayı, aynı zamanda arkadaşlar bizlerin daha geniş kitlelere hitap edebilmesi için arkadaşlar desteğinizi esirgemeyi unutmuyoruz. Sosyal çevremizdeki arkadaşlarımıza, sınıf arkadaşlarımıza, okul arkadaşlarımıza, mahalle arkadaşlarımıza, herkese bu kanalı tavsiye etmeyi ve bizlere destek olmayı unutmuyoruz diyoruz. Ve hemen şimdi ilk sorumuza, dersimize başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu soru da bir grafikte yol, diğer grafikte ise depoda kalan yakıtı vermiş arkadaşlar. Bir grafikte aldığı yolu vermiş, diğer grafikte ise e, depoda kalan yakıtı vermiş arkadaşlar. Ne diyor şimdi bize burada? Yukarıda birinci grafikte bir e, birinci grafikte bir aracın zamana bağlı olarak sabit hızla aldığı yolu vermiş. Az önce bahsettiğim gibi. İkinci grafikte ise deposunda bulunan elli litre yakıt ile aldığı yol arasındaki ilişki verilmiştir diyor değerli arkadaşlar. Buna göre bu araç on saat on saat yol aldığında deposunda kaç litre yakıt kalır diyor değerli arkadaşlar. Bakın şimdi şöyle düşünelim. Bu aracın saatteki hızını ben bulayım bakalım. Saatteki hızını arkadaşlar şu grafikten bulabilirim. üç saatte yetmiş, iki yüz yetmiş kilometre gidiyorsa eğer, üç saatte iki yüz yetmiş kilometre yol almışsa bu araç, demek ki bu aracın saatteki hızı, saatteki hızı nedir arkadaşlar? iki yüz yetmiş bölü üçten doksan kilometredir. Saatteki hızının doksan kilometre olduğunu buldum. Demek ki bu araç arkadaşlar on saatte ne kadar yol alır? dokuz yüz kilometre yol alır. Yol alır. doksan çarpı ondan. Şimdi burada ne veriyordu bize arkadaşlar? Bakın elli litre benzin varmış başlangıçta. elli litre benzin varmış. Ve arkadaşlar bu otuz sekiz litreye düşmüş. Yani otuz sekiz litreye düşmüş. Yani on iki litre benzin gitmiş buradan. E on iki litre benzin nasıl gitmiş arkadaşlar? üç yüz kilometre sonunda gitmiş. üç yüz kilometre sonunda gitmiş değerli arkadaşlar. Bu da dursun. Şimdi on saatte aldığı yol ne demiştim az önce? dokuz yüz kilometre.
on saatte dokuz yüz kilometre yol alacak. E o zaman bu araç üç yüz kilometrelik e, yolu on iki litrede harcıyorsa dokuz yüz kilometre, nereden buldum dokuz yüz kilometreyi? Az önce şu on saatten buldum. dokuz yüz kilometrede kaç litre benzin harcar arkadaşlar? Bakın şuradan şuraya kaç kat artmış? üç kat. O zaman buradan da buraya üç kat artarsa e, değerli arkadaşlar otuz altı litre benzin harcar değil mi? Bakın otuz altı litre benzin harcar. Ama dikkat! Genelde bu şıklarda otuz altı da olur. Bize neyi soruyor arkadaşlar? Deposunda kalan yakıtı soruyor. Deposunda elli litre benzin vardı başlangıçta, otuz altı litresi giderse ne kalır? on dört litre benzin kalır değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi geçelim bir sonraki sorumuza. Ne diyor şimdi bize burada? Kalan su miktarını vermiş ve bardak sayısını vermiş. Öyle bir grafik vermiş arkadaşlar. Şurada da parantez içerisinde demiş ki bir litre demiş yüz santilitredir demiş arkadaşlar. Tamamdır. Yukarıda grafik bir damacanada bulunan suyun her birinin hacmi eşit bardaklara boşaldıkça kalan miktarı ile bardak arası sayısı arasındaki ilişkiyi göstermektedir diyor arkadaşlar. Buna göre A çarpı B değeri kaçtır diyor. Arkadaşlar şimdi bu damacanada başlangıçta dokuz litre su varmış. Bak başlangıçta dokuz litre su varmış. dokuz litre su demektir ki arkadaşlar yüz ile çarparsam dokuz yüz santilitre. Ve bu damacanadaki dokuz yüz santilitrelik su altmış bardağa eşitmiş arkadaşlar. altmış bardak sonra bitiyormuş bakın. Yani arkadaşlar bir bardak ne kadar su alıyormuş? dokuz yüz santilitre bölü altmıştan on beş santilitre su alıyormuş arkadaşlar. Bakın dokuz yüz, dokuz yüz santilitrelik su altmış bardak sonunda bitti. Tamam mı? altmış bardak sonunda bitti. Demek ki dokuz yüz bölü altmıştan bir bardak neymiş arkadaşlar? on beş santilitreymiş. Şimdi gelelim şuraya. Bak şurada ne kadarlık azalma olmuş arkadaşlar? üç litrelik bir azalma olmuş. üç litre ne demekti? üç yüz santilitre demekti. üç yüz santilitre kaç bardağa denk gelir arkadaşlar? üç yüz santilitre bölü on beş santilitre. Çünkü bir bardağın on beş santilitre olduğunu hemen az önce buldum. Ee, o zaman bu yirmidir arkadaşlar. Demek ki bu arkadaşlar burada yirmi bardağa denk gelirmiş. Yani B'nin ben burada yirmi olduğunu buldum arkadaşlar. Şimdi Şuradan şuraya arkadaşlar bakın. yirmi bardaktan kırk bardağa ne kadar az artış var arkadaşlar? yirmi bardaklık azalış artış var. E, e, yirmi bardaklık e, artışta burada yirmi bardaklık azalış olmayacak mı? O da zaten üç yüz santilitre yani üç litreydi. O zaman buraya da üç gelir arkadaşlar. O zaman ne oldu şimdi burada? A çarpı B üç çarpı yirmiden altmış olmuş oldu arkadaşlar. Şimdi bu soruyu eğimle çözmek de olabilir arkadaşlar. Ama eğim konusuna biz daha geçmedik. Gelecekte geçeceğiz ve o tarz soruları arkadaşlar sizlerle beraber eğim konusunda çözeceğiz. Ama bu soruyu yani eğimi öğrenmiş olsak da basit grafik okuma tekniklerimizle de çözebiliyoruz arkadaşlar. Burada da şimdi gördüğünüz gibi. Bakın dokuz yüz santilitre su var. altmış bardakta bitti. Bir bardağın on beş santilitre olduğunu anladım. Demek ki şuradan şuraya üç litrelik bir azalma varsa arkadaşlar bu üç litrelik azalma kaç bardakta biter? yirmi bardakta biter. üç yüz santilitreyi yani üç litre üç yüz santilitredir. üç yüz santilitreyi on beş santilitre yani bir bardağın hacmine bölersem kaç bardak olduğunu bulmuş oldum. yirmi. Bakın bu sabit artıyor bak yirmi, kırk, altmış değil yirmi yirmi artıyor. Her yirmi artışta burada üç litre azalış var. O zaman her yirmi artışta burada yine bir üç litre azalış olacak. Yani A'yı da yine üç bulacağım. A çarpı B'nin de yirmi çarpı üçten altmış olduğunu bulmuş oluruz değerli arkadaşlar. Evet, şimdi geçelim bir sonraki sorumuza. Yukarıda verilen grafikte A ve B bitkilerinin boy uzunluklarının zamana bağlı değişimi gösterilmiştir diyor. Buna göre kaç ay sonunda A bitkisinin boyu B bitkisinin boyundan kırk santim daha uzun olur diyor. Ben bunu şu an denklemle çözmek istiyorum. Hem denklemi daha pratik yapmış oluruz arkadaşlar. Şimdi A bitkisinin boyunu. A bitkisinin boyu A olsun. Şimdi A bitkisinin boyu arkadaşlar başlangıçta kırk santim. Başlangıcı yazdık şuraya. Şu şekilde kırk. E, artıyor boyu, o zaman buraya artıyı yapıştırdık. Arkadaşlar A bitkisinin boyu kırk santimden altmış santime uzamış. iki aylık zamanda. Demek ki bir ayda arkadaşlar on santim uzar. Yani buraya on x diyorum. A bitkisinin boyu arkadaşlar veren e, denklem kırk artı on x. Yani her ay sonunda on santim uzuyor. beş ay sonunda buraya beşi yapıştırırsın x gördüğün yere. on çarpı beş elli, kırk ile toplarsan doksan santim olduğunu mesela bulursun beş ayın sonunda gibi. Şimdi gelelim B bitkisinin boyunu arkadaşlar. B bitkisinin boyunu veren denklemi bulalım. B bitkisinin boyunun başlangıçta elli santim olduğunu biliyorum. O zaman buraya elliyi yapıştırdım. Artış eğiliminde olduğu için artıyı koydum. Ve arkadaşlar elliden altmışa on santimlik bir uzama iki aylık zamanda gerçekleşmiş. Demek ki bir ayda beş santim uzar. Buraya da beş x'imi yapıştırdım. Şimdi A bitkisinin boyunu veren ve B bitkisinin boyunu veren denklemi buldum. Yani A bitkisinin boyu burada kırk artı on x, B bitkisinin boyu burada elli artı beş x. Kaç ay sonunda diyor A bitkisinin boyu, yani kırk artı on x B bitkisinin boyundan kırk santim uzun olur. Yani elli artı beş x'ten kırk santim daha uzun olur diyor. Bu şekilde eşitledim. Şimdi arkadaşlar beş x'i bu tarafa geçireyim. on x'in yanına beş x eksi beş x olarak geçsin. elli ile kırkı topladım doksan. kırkı da öbür tarafa eksi kırk olarak geçirdim. on x'ten beş x'i çıkardım beş x. doksandan kırkı çıkardım elli. X arkadaşlar buradan on çıkar. Yani on ayın sonunda arkadaşlar A bitkisinin boyu B bitkisinin boyundan kırk santim daha uzun olur değerli arkadaşlar. Geçelim şimdi bir sonraki sorumuza. Yukarıdaki grafik dikildiğinde boyu on beş santim olan bir fidanın aylara göre boyundaki değişimi göstermektedir. Buna göre x'inci aydaki fidanın boyu y santim olduğuna göre x ile y arasındaki denklem aşağıda hangisidir diyor. Arkadaşlar zaten şunu ben en baştan beri bu denklem kurmayı anlattım. Bak bunun boyu y santim. Ee, yani boyunu gösteren arkadaşlar e, denklem y olsun. Şimdi başlangıçta bunun boyu kaç arkadaşlar? on beş santim. on beşi yapıştırıyorum. Bakın on beşten on sekize üç santim uzamış değil mi? üç santim uzamış. Ne kadar sürede arkadaşlar? iki aylık sürede. E, iki ayda üç santim uzarsa bir ayda üç bölü iki santim uzar. üç bölü iki x. İşte y ile x arasındaki ilişkiyi bu şekilde bulmuş oldum. Y eşittir arkadaşlar on beş artı üç bölü iki x. Y eşittir on beş artı üç bölü iki x olup buradaki doğru cevabımızın hemen çok kolay bir şekilde A şıkkı olduğunu bulmuş olduk arkadaşlar. Evet, geçelim şimdi beşinci sorumuza. Yukarıdaki birinci grafik A havuzundan boşalan su miktarının zamana bağlı değişimini, İkinci grafik ise B havuzuna dolan su miktarının zamana bağlı değişimini göstermektedir diyor. Buna göre kaç dakika sonunda havuzlardaki su miktarı toplamı yüz sekiz litre olur. Arkadaşlar şimdi A havuzundaki e, su miktarını veren denklemi yazıyorum. A eşittir. Başlangıçta ne kadar arkadaşlar? doksan litre. doksan. A havuzundan boşalan su miktarının zamana bağlı değişimini, yani azalma var değil mi arkadaşlar A havuzunda? O zaman eksiği yapıştırdım. Şimdi doksandan otuza altmış litre azalmış. Ne kadar sürede? on dakikada. Demek ki bir dakikada arkadaşlar altı litre azalır. Demek ki bu A eşittir doksan eksi altı x'tir denklemi bunun. Şimdi B havuzunun arkadaşlar içinde bulunan e, suyun değişimini veren denklemi buluyorum. B havuzunun başlangıçta otuz altı litre su var. Artış eğiliminde artı. Arkadaşlar otuz altıdan altmış altıya otuz litrelik bir artış on dakikada gerçekleşmiş.
Ve o zaman bu da nedir? üç x'tir. Artı üç x. Bir dakikada üç litre artacağı için. Şimdi A havuzunu bu, B havuzu da bu. Şimdi diyor ki buna göre kaç dakika sonunda havuzlardaki su miktarı toplamı yüz sekiz olur diyor. Yani bununla bunun toplamı yüz sekiz olacakmış. doksan eksi altı x ile otuz altı artı üç x'in toplamı yüz sekiz olacakmış. Eksi altı x ile artı üç x'in toplamı eksi üç x. doksan ile otuz altının toplamı arkadaşlar yüz yirmi altı eşittir yüz sekiz olur. Eksi üç x'i ben artı yapmak için karşı tarafa geçireyim. Artı üç x olsun. yüz sekizi de öbür tarafa geçireyim arkadaşlar. Ne olur? Ee, yüz on sekiz, yüz yirmi sekiz, on sekiz olur. X buradan ne olur arkadaşlar? on sekiz bölü üçten. Demek ki altı ay sonunda her iki depodaki e, arkadaşlar ne olur? Her iki havuzdaki e, suyun toplamlarının yüz sekiz litre olduğunu bu şekilde bulmuş oluruz. Evet, bu sorumuzda ne diyor? Bülent'in kumbarasında yüz seksen T L vardır diyor. Bülent kumbarasından her gün eşit miktarda para harcayarak parasını bir ayda bitirmiştir. Arkadaşlar bir ayda otuz gün varsa, e, burada soruda da belirtildiği gibi zaten her gün eşit miktarda harcıyorsa arkadaşlar demek ki bu günde üç T L harcamıştır. Bunu buraya bir kere not etmek lazım. üç T L. Başlangıçta yüz seksen T L olması lazım. Zaten bütün şıklarda var bu. Buna göre diyor ki Bülent'in günlere göre harcadığı para miktarını gösteren grafik aşağıdan hangisidir diyor. Tamam. Günde üç T L harcaması lazım arkadaşlar. Başlangıçta yüz seksen T L zaten bütün şıklarda var. Şimdi bakalım eleyelim. yüz seksenden yüz yirmi arkadaşlar altmış T L azalma var. Kaç günde azalmış bu? on beş günde. Arkadaşlar on beş günde toplamda bunun kumbarasından on beş çarpı üçten kırk beş lira azalması lazım. Burada altmış lira azalmış olmaz. Burada arkadaşlar yüz seksenden seksene yüz T L azalmış arkadaşlar. yüz T L'lik azalış ne kadar sürede gerçekleşmiş? yirmi günde. yirmi günde arkadaşlar yirmi çarpı üçten altmış lira e, azalması lazım. Şurada bir yanlışlık yaptık. Çok özür dilerim. Çok hızlı hızlı tabii yaptığımız için. Arkadaşlar günde e, altı T L olması lazım. yüz seksen bölü otuzdan altı T L olması lazım. üç T L dedik yanlışlıkla. Şimdi burada zaten e, kırk beş T L bu olmuyor değil mi? kırk beş T L e, özür dilerim on beş günde arkadaşlar on beş günde on beş çarpı altıdan doksan T L'lik bir azalma olması lazımdı. Bu olmaz. Burada şimdi sıfırdan yirmi güne yirmi günde arkadaşlar yirmi çarpı altıdan yüz yirmi liralık bir azalma olması lazım. E, bu da olmaz. Şimdi buradan yüz seksenden yüz yirmi altmış liralık bir azalma olmuş. Bakalım on günde arkadaşlar ne kadar azalma olur? Her gün altı T L olduğu için on çarpı altıdan altmış T L'lik bir azalma olur. Bu da burada zaten doğru gösterilmiştir arkadaşlar.
Başlangıçta üç T L dedik, yanlış dedik. En sonunda arkadaşlar onu düzelttik altı T L olarak. Her gün altı T L harcıyor. Her gün altı T L harcadığı şık da arkadaşlar nedir? Ee, şeydir, C şıkkıdır. Bakın on günde altmış lira azalması lazım. on çarpı altıdan yüz seksenden altmış lira azalırsa yüz yirmi lira. Bu doğru. otuz günde bitmesi lazım. otuz günde bitmiş. Demek ki bu şık bize arkadaşlar kumbarasındaki kalan para miktarını gösteren grafiktir diyoruz. C şıkkı değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birbirinden değerli yine altı tane soru çözdük sizlerle beraber. Umut ediyoruz ki sizlerin başarısını her geçen gün artırmaya devam edeceğiz. Sizleri istediğiniz, arzu ettiğiniz başarıya ulaştıracağız değerli arkadaşlar. Ee, videomuzu bitirmeden önce sizlerden ricamız her zamanki gibi arkadaşlar YouTube kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmuyoruz ve bizleri sosyal medya hesaplarından arkadaşlar bizlerin kanallarını ee, ve işte videoları sosyal çevrenizdeki arkadaşlarınızı, sosyal medyadaki arkadaşlarınızı tavsiye etmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Bize destek olmayı unutmuyoruz. Bizler ne kadar çok insanlara hitap edersek emin olun o kadar çok iyi işler ortaya çıkaracağız değerli arkadaşlar. Sizleri seviyoruz ve sizlerin başarılı olmasını istiyoruz. Tek temennimiz de bu. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla diyoruz arkadaşlar.